Merhaba sevgili YouTube izleyicileri. Bugün paylaşacağımız 3 olgunun birincisi şu. Arkadaşını öldüren imam alkollü çıktı ve pişman değilim dedi. Şimdi güncel Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan adli tıp olgularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Onlardan bir tanesi bu demin söylediğim kamuoyunda yer almış bir haber. Şimdi burada tabii imam nasıl alkollü olur vesaire kısmında değilim hiçbir şekilde. Ama şunu bilmekte fayda var. Alkol gibi bizim süper ego dediğimiz, yani denetimi ortadan kaldıran maddeler suçların artmasına sebebiyet verir. Çünkü insanların cüretini arttırır. Freud'un açıklamalarından bildiğimiz gibi benliğimiz 3 seviye. İd var, yaşama güdüsü, beslenme, ırkın devamı gibi unsurlar. Egomuz var, görünen durumumuz. Bir de süper egomuz var, denetimimiz, yani toplum içinde yaşamamızı sağlayan denetim mekanizması. Alkol gibi maddeler süper egoyu ortadan kaldırdığı için insanları daha cesur, daha cüretkar hale sokar. Şimdi burada bir tane meslek mensubu var, imam olarak anladığımız kadarıyla ve bir arkadaşıyla tartışma yaşıyor ama alkollü olması lafı haberleştirilmiş burada. Çünkü kamuoyu sanırım hani imam ve alkol nasıl yan yana geldi onun derdinde ama ben o kısımda değilim. Ben şu kısımdayım. Burada hani daha barışı, sulheti yayması, empoze etmesi beklenen bir meslek mensubunun belki kişi olarak ama belki de alkolün etkisiyle, ki ben ikinci kısmına daha fazla kıymet veriyorum. Alkolün etkisiyle denetimini bir şekilde daha az sağlayabilmesi ya da ortadan kalkması durumu ve sonuçta 3 yerinden arkadaşını kestirici aletle yaralamış. 112 ekipleri gelmiş ama olay yerinde hayatını kaybetmiş. Demek ki ölümcül yaraları oluşturmuş. 3 tane yara olmasına rağmen hemen olay yerinde şahıs ölmüş. Burada hep belirttiğimiz gibi imam için işte Muhammed K demiş. Bence adını yine vermeseydi iyiydi. Ölen insan için de Adem Ö demiş. Onun adını açıkça vermesinde çok bir sıkıntı yok. Çünkü zaten kişi vefat etmiş. Burada haberleştirilen diğer bir kısım da ifadesinde işte pişman değilim demiş. Bence bu çok yanlış olmuş. Yani bu şekilde bir ifade verdiyse sonrasında bundan pişmanlık duyacak. Çünkü tamam, bir şekilde denetim ortadan kalktı. Arkadaşına çok öfkelendi. Arkadaşını da öldürdü. Sonrasında yargılama süreci başlayacak ve o da tabii her insan gibi en az cezayla bu işin içinden çıkmaya gayret edecek. Burada en başta pişman değilim lafı belki söylememiştir, o şekilde haberleştirilmiştir ama Pişman değilim lafı uygunsuz bir laf. Çünkü zaten izleyen günlerde pişman olacak. Hep onu söylediğim gibi orta uzun vadede zaten bundan pişmanlık duyacak. Ama pişman değilim demiş olması hem kamuoyu nezdinde hem işte toplum bakımından daha bir öfkeli yaklaşılmasını getiriyor ama hukuk da buna o şekilde yaklaşır. Çünkü prensip itibariyle bir suçtan pişmanlık duyuyorsanız bu yine bir indirim nedeni vesaire olabiliyor. Ama bir de pişman değilseniz yaptığınız eylemden bu cezada indirime mani olacak bir şey. O nedenle burada söylenmiş bu ifade belki olayın sıcağı sıcağına, belki hala madde tesirindeydi. Doğru olmamış, uygun olmamış. Bugün sizlerle değerlendirmek istediğim, paylaşmak istediğim ikinci olgu İstanbul Ataşehir'de yaşanmış ve diyor ki kredi kartını verdi, büyük tuzağa düştü. 94 bin liralık acı fatura çıktı diye. Stres atmaya gittiğim bir gece kulübünde 5 bin liralık fatura beklerken 94 bin lira para çekildi kredi kartımdan. Bu bir soygundur diye bir haber. Şimdi ülkemizde tabii ekonomik sıkıntılar yoğun olarak yaşandıkça insanların birbirine karşı hem daha acımasız olduğunu hem de daha kötü niyetli olduğunu görüyoruz. Dosya tipi olarak da, çünkü benim de tıpta uzmanlık tezim 1996 senesinde bu el yazısı imza sahtecilikleriyle ilgili olduğu için çok sayıda bu şekilde dolandırıcılık dosyası, sahtecilik dosyası inceledim. Yani yıllarım bu şekilde bindi üst üste. O nedenle şimdi bu habere baktığımızda bir tane şahıs var, morali kötü, bir yere gidiyor, anladığım kadarıyla tek başına gitmiş ve alkol alıyor işte. Sonrasında garson bir şekilde şahsın ifadesine göre ona işte nakit paraya ihtiyacımız var, hemen kredi kartınızdan çekelim ki halbuki o nakit para değil ama tek çekim yapmışlar anladığım. Parayı alalım deyip sonra da şahıs sonrasını hatırlamıyorum diyor. Sonrasında da işte dışarı gidip market POS cihazından para tahsil etmiş ve bu da işte dakikalar içinde 94 bin liraya ulaşmış. Şahıs da sabah gördüğünde kredi kartı ekstresini herhalde internetten takip ediyor. Dolandırıldığını, kandırıldığını değerlendirmiş ve suç duyurusunda bulunmuş ve mekana başvurmuş. Mekanda hani bizle ilgili değil, bu çalışanın yaptığı bir şey demiş.
Bugünlerde Seçil Erzan olayında da Denizbank'ta aynı gündem söz konusu. Orada da bizim yaptığımız değil, çalışanın yaptığı bir şey şeklinde gidiyor konu. Şimdi sonrasında da şahıs işte eğlenmeye gittim ama 94 bin liralık bir faturayla karşılaştım diyor ama burada sorun şu. Şimdi kişi bir gece kulübüne gitmiş ki biliyoruz bir sürü dosyadan. Gece kulüpleri tabii çok bir anda faturaların yükseldiği yerler. Çünkü masaya birisi geliyorsa onun içtikleri çok büyük bir yekün tutuyor. Hatta geçtiğimiz hafta 198 ya da 98 kişi gözaltına alınmıştı. İstanbul'a gelmiş turistleri Beyoğlu'nda gece kulüplerine işte davet edip götürüp onlardan çok yüksek fatura tahsil eden ve o faturayı ödemeyenleri de dövdükleri bir organizasyonla ilgili operasyon yapılmıştı. Yani 198 diye hatırlıyorum ama 98 de olabilir. Birçok insan gözaltına alınmıştı. Yani bu tür mekanlar zaten gergin ve riskli mekanlar. Sonuçta şahıs bu harcamayı yapmış olabilir ama haber içeriğinden anladığımız kadarıyla bu para mekandan değil de sonrasında marketten tahsil edilmiş. Ama şahıs da hatırlamıyorum diyor. Şimdi burada tabii sonrasında bu harcanan parayı geri alabilecek mi vesaire. Açıkçası zorluk yaşayacağı fikrindeyim ben ama önemli olan şey şu. Sonuç itibariyle alkol gibi maddeler insanların davranışlarını zorlaştırıyor. Yani sarhoş olunduğunda bazı şeylerle ilgili kontrol de kaybediliyor. İlk örneğimizde gördüğümüz gibi. Orada da işte bir cinayete belki de sebebiyet verdi oradaki alkol kullanımı. O nedenle bilinçli tüketmek lazım. Yani alkol alınması elbette sorun değil ama herkesin kendi bünyesinde tanıması ve ona göre alkol alması ve hani alkolün kötü sonuçlara sebebiyet vermemesini sağlaması gerekiyor. Çünkü sonuç itibariyle keyif verici bir madde de olduğu için alkol, insanlar bazen gerginliklerini, bazen neşelerini alkolle paylaşıyorlar ama burada önemli nokta şahısların bir mağduriyet yaşamamasına sebebiyet olması alkolün. Çünkü bir anda eğlenmek isterken burada örnekte gördüğümüz gibi sıkıntımı gidereyim diye bir mekana gittim ama başıma bu sıkıntı geldi denmesi oldukça kötü. Burada şahsın ifade ettiği işte garson beni dolandırıp marketten para çekmiş senaryosu muhakkak objektiftir, doğrudur ama yine de bana şahsın o an bilinçsiz olarak bir para harcaması olasılığı da geliyor. Ama sonuç itibariyle bu tür mekanlarda hani acı olaylar da yaşanıyor. Bir de tek başına gitmiş olması da zaten bir risk. Bir de bilmediği bir mekana gitmiş olması da risk. Bakalım belki ilerleyen günlerde konuyla ilgili gelişmeler kamuoyuna aktarılır. Hani gazetecilik fikri takibi yaparsa biz de ne nasıl gelişti görme imkanını yakalarız.
Bugün değerlendireceğim, paylaşacağım üçüncü olguda Muş Hasköy'de yaşanmış. Orada Toplum Sağlığı Merkezi'nde Doktor Koray Topçu diye 13 yıldır o bölgede görev yapan bir hekim varmış ve bir hasta yakınıyla birkaç gün öncesinde bir tartışma yaşanmış. Doktor Koray Topçu'nun kamuoyunda yer alan ifadesine göre olay fazla büyümeden yatıştırılmış ve hani üzüntü duyulmakla birlikte fazla da bir sıkıntı çıkmamış. Çünkü maalesef sağlık çalışanına şiddette bazen daha sıkıntılı sonuçlar ortaya çıkıyor. Sonrasında 21 Aralık'ta yaşanmış bu olay. Hasta yakınları hem gelip özür dilemişler ilgili hekimden hem de bir afiş asmışlar demirlere. Doktor Koray Topçu'ya saygısızlık ettik, özür dileriz diye. Şimdi bu da günün iyi haberi olsun. Çünkü sağlık çalışanına şiddet maalesef ülkemizde yoğun. İnsanlar çünkü sağlık hizmeti alırken gerginler ve beklentileri de çok yüksek. Karşılarında muhatap olarak gördükleri sağlık çalışanları sistemin herhangi bir sorunu varsa onlara yansıtılıyor. Ve öyle olunca da çalışma koşulları sağlık çalışanları için kötü oluyor. Şimdi ülkemizde sürekli paylaşılır, hatta 2023 senesi ki bugün son günü, yarın itibariyle 2024'e başlayacağız. Yaklaşık 2500 ile 2700 arasında hekimin Türkiye'den gitmek için işte Türk Tabipleri Birliği'nden bir sıkıntısı yoktur Türkiye'de hekimlik yaparken diye kağıt aldığı ifade ediliyor. Bu çok yüksek sayı. Yani her ne kadar her yıl 16.500 kişi ki 3 milyon 800 bin kişi üniversite sınavına giriyor, tıp fakültelerine alınsa da işte her yılda bir 14-15 bin kişi mezun olsa, yurt dışından gelenlerle vesaire 15-16 bin kişi hekim de olsa 2500 kişinin yurt dışına gitmesi kötü bir. İkincisi bir de çok daha iddialı ekipler gidiyor. Yani yabancı dil öğrenme kabiliyeti daha hızlı olan, daha iddialı puan almış kişiler yurt dışına gidiyor. Bu ülke için elbette çok acı bir şey. Ülkenin çünkü yetişmiş beyinleri bir şekilde başka ülkelerin bünyesinde görev yapıyor oluyorlar. Bu gidişte hani ülkede çalışma koşulları sıkıntılı, artı sistem çok itibar edilir gibi değil vesairenin yanında bu şekilde kötü muamele de yer alıyor. Yani sağlık çalışanları görev yaparken bir tartışmayla, şiddetle karşılaşınca çalışma performansları bozuluyor. Yani bu Koray Topçu özelinde söyleyelim. Şimdi o gün hasta ve yakınları geldi. Bir tartışma yaşandı ve onlar gitti. Sonra birçok hasta daha gelecek. Onların alacağı hizmeti Koray Topçu'nun o anki motivasyonu etkileyecek ve o kavganın üstünden nasıl bir motivasyonla görev yapsın. O nedenle sonraki hastalar için bir olumsuzluk teşkil edecek.
O nedenle bu şekilde ülkemizde sağlık çalışanlarına şiddet olgusu yaygın da olduğu için, cezalar da açıkçası çok da etkili olmadığı için ki böyle olguları zaman zaman paylaşacağız, tartışacağız. Kamuoyunda da yer alıyor. Kişiler de hani bu kadar emek harcıyoruz, bir de böyle bir muameleyle karşılaşıyoruz. Bari yurt dışına gidelim, bu imkanı da yakaladık dediklerinde gitme yolunu seçiyorlar. Yani geçenlerde Sağlık Bakanı yurt dışına gidişin hekimler açısından sebebi para işareti yapmış. Sonra bunun için hekimlerden özür de diledi ama ben %100 eminim ki kesinlikle gidenlerin sebebi para değil. Çünkü tamam orada daha iyi bir gelir elde ediyorlar ama Türkiye'ye nazaran sonuç itibariyle vatan başka bir şey. Yani herkes kendi ülkesinde görev yapmak, çalışmak ister. Ama bu şekilde gitmeyi tercih etmek durumunda kalıyorlar. O nedenle bu noktada Sağlık Bakanlığı gibi siyasi yapıların, yani karar verici organların daha makul ve mantıklı düzenlemeler yapması, hani hem sağlık çalışanlar açısından hem hastalar açısından daha iyi bir ortam oluşturmasında fayda var. Ama maalesef kamu hizmetleri Türkiye'de nispeten daha geriye gidip özel sektör öne çıktığında bir de parası olan sağlık hizmetine erişir, diğerleri çok zor erişir durumu olduğunda kişiler de daha bir öfkeli ve tepkisel oluyorlar. Ama bu sonuçta ülkenin hem sağlık ortamına hem insanına, çünkü burada Koray Topçu olayı tatlıya bağlanmış, şahıslar afiş asıp özür dilemişler ama daha acı olaylar da yaşanabiliyordu. Hani bu en azından insanlara bir düşünme imkanı versin. Hep söylediğim gibi öfkeyle kalkan zararla oturuyor. Eylemi yapınca insanlar, bir de sonrası var bunun. Burada sonrasında pişmanlık duymuşlar, özür dilemişler ve kamuoyunda da yer alacak şekilde afiş de asmışlar. Ama bu şekilde öfkeli davranmamaları gerektiği, daha sakin, soğukkanlı davranmaları gerektiğini bütün insanların kavraması gerekiyor. Çünkü yayınımızın ilk gününden beri sunduğum birkaç örnekte hep hani o fevri hareketle cinayet işlemiş ama sonrasında çok da pişman olacak dediğim olgular oldu. O nedenle sakinlik, soğukkanlılık her zaman Türk insanında, her ne kadar Akdeniz ırkı pek öyle değil dense de esas olmalı.